Önerge üzerinde İstanbul Milletvekili Sayın Mehmet Bekaroğlu konuşacak. Buyurun Sayın Bekaroğlu.
Sayın Bakan, değerli arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Önce bir konuda Sayın Bakanıma soru soracağım. Ee, geçenlerde birkaç gün önce Çaykur'dan kırka yakın mevsimlik işçi, bin üç yüz liraya çalışan insanlar paralelci FETÖ örgütüne üye diye işten atıldılar. Araştırıyoruz, ediyoruz, hiçbir şey söylemiyorlar. Yakınlarına da diyorlar ki Ankara'dan MİT'ten filan geldi. Ya MİT'ten mevsimlik işçilerle ilgili ne gelir Ankara'dan? MİT darbeyi bilememiş, Başbakan'a haber verememiş, Çaykur'daki mevsimlik işçilerle mi uğraşıyor? Hayret ediyoruz. Bu konuya bir bakalım. Bir başka konu, bazı valiliklerden özel şirketlere yazılar yazılıyor. Bu sebepten görevden alınan devlet memurlarına asla iş verilmemesi deniliyor. Değerli arkadaşlarım, bunlar suç işlemişse zaten hapiste yatacaklar. Kaldı ki öyle olsa bile aileleri ya da hiç suç işlediği belli olmayan öğretmenler, bütün bunlar bu ülkede yaşamayacak mı? Aç mı kalacaklar? Çoluk çocuk herkesi cezalandıracak mıyız? Biraz insaflı olalım. Değerli arkadaşlarım, e, görüşmekte olduğumuz Varlık Fonu kurulması, Türkiye Varlık Fonu kurulması ile ilgili yasa teklifi e, konusunda e, söyleyeceğim birkaç cümle var. Fazla uzatmayacağım. Şimdi siz on dört yıllık bir iktidarsınız. Bu on dört yılda ekonominize baktığınız zaman arkadaşlarımız da ifade etti. Böyle rant ve inşaata dayalı bir ekonomi gidiyor. Büyüyor. İşte kişi başına on bin dolarlara kadar yaklaşıyor ve iki bin sekiz dokuzdan bu, bu yana burada takılıp kalıyor. Şimdi, şimdi e, şi, bu, bunu yaparken de dünya kadar kaynakları e, kullandınız. Türkiye müthiş bir şekilde borçlandı. Gelecek kuşaklar borçlandı. Şimdi varlık fonu diye getirmiş olduğunuz bu fon ya da şirket e, benzerleriyle hiç uyuşmuyor. Diğer dünyadaki örnekleriyle uyuşmuyor. Arkadaşlarımız ifade ettiler. Ne yani bizim petrolümüz, doğalgazımızdan dolayı fazlamız var. Ne bütçemiz falan açığımız fazla veriyor. Gelecek kuşaklar için biriktireceğimiz bir şey yok. Bu fon ya da bu şirket gelecek kuşaklar için değil, gelecek kuşaklara bir şey bırakmak için değil. Tam tersi gelecek kuşaklardan bir şey almak için. Değerli arkadaşlarım, bütün varlıkları bir yere toplayacağız. Buradan işte büyük projeleri finanse edeceğiz. Bir yerlere gidecek. İşte Kanal İstanbul yapılacak. Etrafında A V M'ler, evler, inşaat. Yani ikinci dönem inşaatla, başka bir şey bilmiyorsunuz. İnşaatla e, bir atılım yapacaksınız ve bunun paraları, borçları filan da gelecek kuşaklara havale edilecek. Onlardan alacağız. Başka bir şey daha yaptınız dün yetmiş beşinci maddede dördüncü fıkrasıyla sadece gelecek kuşakları borçlandırmadınız. Onların suyuna, toprağına, havasına, çevresine de el koydunuz. Çok vicdansızsınız değerli arkadaşlar. Bakın size bir şey söyleyeyim. Türkiye e, tarihinde belli dönemlerde ekonomide sıçramalar olmuştur. İşte Menderes'in zamanı Gitmiş duvara topla. Sadece şey değil, yani darbe oldu, asıldı, Allah rahmet eylesin o değil. Yani ekonomi sıkıntıya girmiş. Daha sonra Demirel döneminde, Özal döneminde olmuş ve her sefer bir krizle, problemle geçilmiş. Şimdi sizin dönemi, döneminizde de bir yere geldi. Türkiye ekonomisi bir yerlere kaldı. Demin söylediğim sebeplerden dolayı ki bu sebepleri, sebepleri biraz açayım. Siz Türkiye ekonomisini ger- gerçekten katma değer üretecek bir ekonomi yap, yapma, yapamadınız, yapmadınız. Öyle bir şey düşünmediniz siz. Siz rant, rantla, inşaatla paylaşmaya falan koyuldunuz. Böyle olduğu için de tıkandınız. Türkiye ekonomisinin bugün yaşadığı dert, kaynak yok, tasarruf yok, hepsi doğru ama esasen katma değer üreten bir ekonomi değil. Çünkü eğitime yatırım yapmadınız, Ar Ge'ye yatırım yapmadınız, demokrasiyi geliştirmediniz, hukuk devletini geliştirmediniz. Bütün bunları yapmadığınız için duvara tosladınız, toslamak üzeresiniz. Ve şimdi borç para almak için borç para verecek olan insanların ya da çevrelerin, her neyse dünya finans sisteminin size dayattığı her şeyi yapıyorsunuz. Aslında baştan beri onlar size borç para vermek istiyordu. Faiz al- alacaklardı. Her dediğini yaptınız. Şimdi de her şeyi yapıyorsunuz. Türkiye'nin bütün varlıklarını karşılık göstererek, ipotek ederek borç, borç alıyorsunuz. Yaptığınız şey budur. Ben de hayret ediyorum. Niye bu Batı dünyası ki para orada, finansörler orada, niye bunlar size karşı? Ben an- anlayamıyorum. Niye sizi devirmek istiyorlar? Aslında her dediğinde yapıyorsunuz. Durum nedir? Acaba diyorum yani bütün bu tehditlerle, bu şeylerle size daha fazla şeyle iş mi yaptırmak istiyorlar? Daha fazla mı faiz almak istiyorlar? Anlamıyorum. Bakın değerli arkadaşlarım, gerçekten bu gidiş gidiş değil. Yani bununla siz demokrasiyi daha da daha da daraltarak, hukuk dev, dev, devletini işte Çaykur işçilerinde olduğu gibi bir şekilde askıya al, alarak ve gerçekten üreten ekonomi için yatırımlar yapma, yapmayarak, rant ekonomisine, inşaat ekonomisini, ekonomisiyle paylaşarak Türkiye'yi yanlış yapıyorsunuz. Türkiye bu şekilde yoluna devam edemez değerli arkadaşlar.
Teşekkür ederim.